Lider kripto para birimi olan Bitcoin'in içinde bulunduğu yükseliş trendi devam ediyor. Tüm zamanların en yüksek fiyat rekoruna sadece sekiz bin dolar uzaklıkta olan Bitcoin için durum oldukça iyi görünüyor. Hatırlatalım, Türk Lirası bazında rekor ise çok daha yakın. Fakat Bitcoin yükselirken altcoin'lerin yeterince yükseliş yaşayamamasının sebebi ne? Gelin birlikte inceleyelim. Mevcut durumda pek çok altcoin geçtiğimiz boğa sezonu içinde ulaştığı rekor seviyesinden bir hayli uzak. Analistler tarafından bunun temel sebebi Bitcoin'in sadece fiyat olarak değil aynı zamanda dominans olarak da yükselmesi olarak gösteriliyor. Kısacası altcoin'lerin Bitcoin'i beklediğini söylemek yanlış olmaz. Ayrıca, güncel kripto haberlerini kaçırmamak ve videolarımızdan haberdar olmak için Coinkolik kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Lider kripto para birimi video itibariyle piyasanın yüzde kırk altısını domine ediyor, bu durumdan en çok etkilenenler ise altcoin'ler oluyor. Fakat uzmanlara göre ilerleyen günlerde Bitcoin'in yatay trende bağlaması durumunda altcoin'lerin de önü açılabilir. Sizler altcoin'lerin gidişatı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.